Evet arkadaşlar, bugünkü yemeğimiz tarhana çorbası. Bu da pırasalı, biberli, yoğurtlu, isteyen sarımsaklı da yapabilir. Bu da çarşı ekmeğimiz, isteyen Konya ekmeği değil. Tuzumuz, pul biberimiz her zamanki gibi. Güzel bir sofra sizler için. Afiyet bal şeker olsun sizlere. Evet, güzel bir yemek videosu da karşınızdayız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ve devamlı hem vlog videolarımız hem gezi videolarımız, her türlü videolarımız sizleri hizmetinizde olmaya devam edeceğiz. Konya tanıtım videoları, Konya ile ilgili videolar, haberler, trafik kazaları, araba alım satımları, otopazar, kurban bayramları hepsi çok yakında burada olacak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Afiyet olsun. Hepinize sağlıcakla kalın. Bay bay.